Sosyal medyada örgütlenen eylemciler Kızılay'a doğru yürümeye başladı. Eylemcilerin Kızılay Meydanı'na girişine ilk etapta izin verilmedi. Ancak daha sonra polis sadece Başbakanlık ve meclis etrafında güvenlik önlemi aldı, Kızılay Meydanı göstericilere açıldı. Göstericiler arasında bulunan bazı grupların Başbakanlığa yürüme ısrarı ise gerilimi tırmandırdı. Polis ve bu gruplar sık sık karşı karşıya geldi. Eylemciler etraftan topladıkları ve söktükleri eşyalarla barikat kurmaya çalıştı. Polisin müdahalesi sonrası geri çekilen gruplar bir otobüsü yaktı.
Polisin barikata müdahalesinin ardından eylemciler belediyeye ait bir otobüsü ateşe verdi. Otobüs de şu anda yanındaki bir ağacı yakmak üzere. Eylemciler de ağacın alev almaması için ellerindeki pet şişelerle ağacı söndürmeye çalışıyorlar. Ağaca su döküyorlar.
Olayların başkente faturası ise gün aydınlanınca ortaya çıktı.
Kızılay'da gece geç saatlere kadar devam eden eylemlerin vehametini gösteren en büyük görüntü bu aslında. Bu araç normalde Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşlara meyve suyu sattığı araçlar. Ancak dün marjinal gruplar tarafından araç ateşe verildi. Gördüğünüz gibi portakallar da bu ateşten nasibini aldı ve hepsi yandı.
Esnaf da olaylarda büyük zarar gördü.
Biz halka, vatandaşa yardım için mağazayı açtık ama tabii aralarında provokatörler var ve bazı örgüt üyeleri de girdiği için bunlar sabote ettiler.
Ben sabah saat 4'e kadar bir fiil buradaydım. Çünkü mecburen en azından yağma alanları düşüncesiyle mecburen iş yerimin başında beklemek zorundaydım.
Metro özürlü asansörlerini eylemciler komple tahrip etmişler. Şu anda engelli bir vatandaş gelmiş olsa engelli vatandaşı ne aşağı metroya indirebiliyoruz ne de yukarı çıkartabiliyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi de hasarın faturasını çıkardı. Göstericiler 16 belediye otobüsünü tahrip ederken yine belediyeye ait 6 meyve suyu aracını da yaktı. Kızılay ve çevresinde 60 civarındaki otobüs durağıyla 100'ü aşkın reklam panosu kullanılamaz hale geldi. Yeni günde de eylemciler yine Kızılay Meydanı'nda buluştu. Ancak bu kez farklı bir tablo ortaya çıktı.
Ankara'daki eylemde gruplar ikiye ayrıldı. Hemen arkamızda bulunan marjinal gruplar oluşturdukları barikatın arkasından polise taş ve sopa atarken sağ tarafımızdaki grup ise polislere taş atılmaması konusunda eylemcileri uyarıyor.